Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. Evet, bayağıdır ben oynadım tabii, kupama bak. Evet. Artık yeni serimiz Brawl Stars. Bundan bayağı bir bölüm yapmayı düşünüyorum. Yani 100'den fazla bir bölüm sayısı yapmayı düşünüyorum. Yani en çok bölüm bu seriden olacak. Neyse. Ve 31 ismini aldırış etmeyin. Bilmiyorum. 31. Bunu eskiden koymuştum. Ve değiştiremedim. Çünkü bakın. 60 elmas istiyorsun. Adını değiştirmek istiyorum. Bu profil fotoğrafında benim bir sürü profilim var ya. Bugün oynayacağımız karakter, her bölüm bir karakter. Bugün oynayacağımız karakterimiz Colette. Zaten ondan kapağı koydum. Yeah. Colette oynayacağız. Evet, 54 tane karakterim var. 54 tane karakter. Ama hepsi berbat. Bir tane efsanevi. Evet, bir gün Crow çıkartmak amacıyla. Neyse, başlayalım o zaman. Colette Destansı. Evet, Colette eskiden kromatikti. Destansı oldu. Hemen okuyalım şeyi. Colette tüm savaşçıların her türlü figürünü, heykelini ve peluş oyuncağını toplamış. Takıntılı denebilir mi? Evet. Kafayı yemiş denebilir mi? Ona da evet. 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 Başlayalım o zaman. İlk hangi moddan başlayalım? Hop, ilk hesaplaşmadan başlayalım. Tek hesaplaşma. Başlıyoruz. Evet, oyuncular aranıyor diye. Bulunan oyuncular 0 değil. Evet, bir de bu video küfür içerebilir. Neyse, başlıyorum. Abone Selena. Abi arada kaldık ya. Ba.
Hayır. İlk oyunumu kaybettim. Aslında bu başlangıçtı. Sadece kaybetme animasyonunu gösterdim. Şaka. Neyse bir daha. Bu sadece bir başlangıçtı dostum. Bu sadece başlangıç. Şimdi başlıyorum aslında. Hehe altın. Kıskanın. Hehe huha hu hu. Anam. Bak bu sefer kaybedemem. Gel lan. Hoppa. Hoppa. Öldürdüm. Al abicim 50 saatte alıyorsun. Kaç ya? Ay ne canı senin. Aman 43 can ne lan? Onun 5 can ne lan? Kardeş onlar neydi lan? Hoppa. 5 lan eş mi? Kaç? Kaç? Anar. Merhaba. Hoppa. Hoppa. Bu kadar. Pro skill. Kitapta ne var? Lan Spike var. Lan döndüremiyorum. Eğlenceli. Evet. Evet. Yes. Evet, diğer modumuza geçelim hemen. Tek hesaplaş. Astory. Süper Ender. Oh my god. Süper Ender. Önce bir iş. Oo, mücevher güzel. Oh my god. Mücevher. Neyse. Sırada çift hesaplaşma dostum. Çift hesaplaşma zamanı dostum. Çift hesaplaşma çok iyidir dostum. Evet, yanımda Playtro. Playtro. Gel gel gel. Kardeş yardım et kardeş. Angelo'lardan korkuyorum, yeni gelen zaten. Hoppa. Gel gel gel. Benim ışık can.
Kankam. Hop. Abicim mal mısınız ya? Hayır. Hayır. Shit. Wow. Yapamadık abi. Yapamadık abi. Abi yapamadık abi. Bir yanımda kötüydü. Messi geldi. Arkadaşlar Messi. Messi. Messi ne senin ya? Oynamıyor. Sen gibi Messi. Ronaldo ve Messi'nin kapışması. Abi Messi oynasana o Messi. İşte Messi. Adamın normal vuruşu 1 milyar oluyor. Ben kaçar. Atma lan ulti. Hayır. Hayır. Lan kazanamayacağım mı ben? Hadi anas. Ama olmadı abi şimdi yani. Hiç yapamıyorum lan çift hesaplaşmayı. O yüzden pro skill yani konuşmayacağım.
Lalamo.
Ba. Kazandık. Oy pro. Pro musun be? Pro musun be? Abi tek atar o sana. Kral. Bana tek atar aga. Sen çok iyi. Al. Al yeşil. Vur lan. Kaç kaç kaç. Merhaba merhaba abi. Abi abi yapma abi.
Aa, beleş yük. Poco'ya nerf gelmeli. Hoppa. Lan hayır. Hayır. Aa! Lan yeter artık. Nice. Yapamıyorum artık. Hey dostum. Yapamıyorum dostum. Savaş topu. Deneyelim savaş topunu. Savaş topunu deneyelim, görelim sen. Colette. Haydi lan. Oh. En iyi takım geldi bize. Karşıya bak. Kanser ekibi. Bing. Bing. Aha buradan senin gördüm. Abi atlasan ne olur? Hoppa. Hop. Ha, ne oluyor lan oyunda? Hoppa. Hadi başlayayım ya. Abi gene yani iyi oynuyorum ben de abi. Hadi Edgar. Kral Çinli adam. Hayır. Abi kaçacağını top alsana. Oha. Abi vallahi kaybedeceğiz ya. Burada durma lan. Hoppa. Shit shit. Shit. Sadece shit dostum. Dostum yapma dostum. Sıçma ağzını sıçayım. Kardeşim proyum ben. Bir dakika yapıyorum. B. B. Miko çok hile. Hoppa. Miko maldır.
Atarsın kankam. Atarsın kanka lütfen. Ah. Kazandık. Victory. Dory papa, Dory papa, Dory papa. O yüzden ne yapacağız? Knockout. Knockout. Knockout vakti dostum, knockout. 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 Onun karşı takıma bak, bizim takıma bak. Bınk. Burada nasıl olsunlar ama. Hehe. Burada mıyım acaba? Başlayacağım, bizim takımın içinden geçiyor bunlar. Şimdi kardeşim. Bizim takımla bu takım aynı şeymiş. Bak çok sinirlendim lan. Delirtmeyin beni. Aa! Bir kişi beni izliyor. Kim izliyor beni? Beni kim izliyor beni? Hop hoppa hop hop. Hay yanlış attım ultiyi. Hayır. Ay anasının. Gülme lan sen. Çok sinirlendim ya. Gülüyorlar. Anası. Ya bu nasıl his ya? Hile var, hile var. Hop. Hop. Adam bana füze attı. Ay böyle işin. Görevler ya. Cubali Cacic. Boss savaşıyla Colette hiç olmaz ya. Savaş kazan. Artık knockout'ta savaş kazanmak. Neyse görevle işim yok. Wow. Tamam mal. Bizimkiler mal yalnız. Vallahi şeyin gibi Edgar yine oynuyor. Hayır ya.
Abi başlayacağım, hep kaçıyor ya. Ben ağzına da vurdum bir kere ben diye. Ah. Shit dostum. Onu yiyen de ne bileyim. Lan alan kısılıyor. Döv şunu hani. Mal. Bunları nasıl yeneyim? Pro skill başladı. Hop. Mal alas. Mal. Bir kişi öldür yeter. Ha bir şeyimiz de normal olsun. Bu mal nasıl kazansın? Hey dostum. Pro skill gerçekten açıldı. Sıfır konuşma. Oh. Dünyanın en iyi pro skill'iydi. Devam. Hoppa. No. Şu Sandy bayağı güçlü. Hayır. Oh, dikene ölecektim. Kazandık. Pro skill'in gücü adına. Pro skill'in gücüne mı dedim ben? Evet. Knockout adamımızı da yapmışız. Elmas kapmaca yapalım. Elmaslarımızı kapalım. Elmaslarımızı kapalım. Abi çok kötü oynuyorum Colette'le lan. Brrr. Lerve Lowry kraldır.
Hayır. Hay anasını. Şimdi 8 bitler mal gibi oynuyor. Bu neler çok kötü ya. Yani çok iyi karakter aslında, bizim için kötü. Hop, bum, tık. Ama ölmem al seni. Şu kitabı bir şey yapalım. Kiti öldürün. Size cibe bağlı. Kaç kaç kaç. Aylarının. Hayır. Mallar ölecek şimdi. Çok sinirliyim bak. Ölmeyecek, ölme. Amca. Amca öleceksin. Amca öleceksin amca.
Amcasının da babasının da.
Kaçın amcalarım. Aferin. Papa papa rasta rasta manaka makala parasta. Dan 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 dan. Dünyanın en iyi kapışmasıydı. Birazcık daha fazla yapalım bence. Max. Gel artık. Max. Max açılacak. Aa, dükkanda ücretsiz bir şey mi var? Hemen dükkana bakalım. Propes. Tamam. Muhafızlık. Tamam. Ücretsiz ne vereceksin? O altın. Güzel. Ya da altın. Evet. Bekleniyordu. Biraz da yine vermiyordu. Altın ver. Ver artık şuna. Verir misin? Güzel kardeşim 15 altınımı.
Bir dahaki videomuz çift hesaplaşma veya knockout üzerine kurulu olacak. Şaka. Hoşçakalın. Bye bye.